Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar nasıl mod yükleneceğinizi Android'de gösteriyorum arkadaşlar. Ee, daha doğrusu Android'de nasıl add-on yükleyeceğinizi. Ve ben bir add-on pack yaptım iOS cihazımda ama yani şu an onu nasıl linklere koyacağım falan yapmaya çalışıyorum. Öncelikle arkadaşlar, yani biraz farklı işlemler. Arkadaşlar, buraya ben Minecraft'ın sürümlerini falan yazmıştım. Block Launcher'la gerçek mod yükleriz ama add-on'lar da fena değil. Add-on pack gelecek yani yakında bir tane. Arkadaşlar, eğer yapmışsam videonun açıklama linklerindedir ve bu arada gençler, videoyu durdurdum sanırım, pardon. Eee on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar neyse. Bugün tarih olarak on dokuz Mayıs. Tabi ben şu an bu videoyu saat onda çekiyorum arkadaşlar. Neyse. Be boş verin, hemen M C P D L diye yazalım. M C M C P E D L. Heh. Arkadaşlar bunu aratıyoruz. Sonra direkt bu siteye giriyoruz. Arkadaşlar bundan arkadaşlar böyle items falan böyle şeyler çıkıyor. Addon'lar var. Server falan. Oha, on sekiz toprağı emerald. Heh. Beyler bu arada Minecraft'ı çözdüm Android'e. A P K yükledim. Neyse, mesela ne yükleyelim? Infinite Items in Survival Mode. Nasıl bir şeymiş bu merak ediyorum. Böyle arkadaşlar açıklamaları var. Ya da neyse bunu değil de ya beyler siz tabi istediğinizi yükleyebilirsiniz ya da bayanlar. Hardcore Mobs. Güzel. Bunu arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar bu Mobizen şey zaten dur. Arkadaşlar zip file daha kolay oluyor. Yani şey için, Android için.
Ha, sesler full değil mi? Ha, tamam. Aç diyoruz arkadaşlar. Yani illaki bir dosya yöneticisi kullanmanız gerekiyor ama açılmıyor. Ha. Bence en güzel S dosya yöneticisi Hardcore Mobs. Burada bunlar var. Arkadaşlar sonra buradan durun bir dakika, iki dakika bekle. Arkadaşlar çok pardon, gidip arkadaşlar şunu indirecekmişsiniz. Tabi sizin elinizde böyle olmayabilir. Ayrı ayrı verebilir arkadaşlar. Ben yükledim. Buradan Resource ve Behavior'ı ayrı ayrı yüklemeniz lazım. Ee, öf abi boş ver şunları. Heh, S dosya yöneticisine geliyoruz. Sonra buradan seçiyoruz. Diğer Minecraft P. İzin ver. Hı. Bunları ayrı ayrı arkadaşlar yine böyle yapacağız. Şimdi soldakini yükleyelim. Diğerden tekrar Minecraft P. Arkadaşlar bu arada Block Launcher'ın yani sürümü tam sürüm olacak ama yapacağımız şey şu olacak arkadaşlar. Şunun sürümü arkadaşlar ben de gördüğünüz üzere çok yüksek. Onun arkadaşlar maksimum bir sekiz olması gerekiyor. Ama arkadaşlar bu sürüm daha güzel. Neyse. Hemen arkadaşlar oyun içi bir dünyada nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar adını dünyam olsun yine. Evet, hayatta kalma, yaratıcı. Buradan arkadaşlar hileleri açacağım. Yok, hayatta kalma değil, yaratıcı olacak bu. Çünkü size tanıtacağım. Abi arkadaşlar şu an resmen challenge yapıyorum. Dünya türü sonsuz oyun. Çok oyunculu. Kaynak paketleri arkadaşlar şimdi. Bunu nasıl oyun içi dünyaya taşıyacağınızı göstereyim. Buradan Resource Packs'ten bunu arkadaşlar ekliyorsunuz. Davranış paketlerinden ya da size Resource Pack olarak gözükecek.
Böyle hepsini koyacağız. Ve arkadaşlar ben şunu açıyorum. Hmm. Bir de kapatalım. Hemen girelim arkadaşlar ve dıdıdım. Dıdıdım dıdıdım dıdıdım. Ve Minecraft'ın biraz kasıyordu. Silip tekrar yükledim bakalım. Şimdi kasacak mı? Dararım. Büyük soru. Dararım dararım. O kadar kasmıyor ama kendi ayarlarımda değil. Neyse. Arkadaşlar tabi başka özelliklere geliyor bunun. Bu sürümün. Hiçbir özelliklensi yok mu burada ya? Ha, ölümsüzlük totemi. Shulker box. Yataklar, renkli yataklar. Şu küpler. Glazy Terracotta. Beton tozu, beton. Neyse arkadaşlar ben kendi ayarlarımı iki dakika yapacağım. Ee, hemen ayarlardan. Burada arkadaşlar otomatik zıplayı kapatıyorum. Otomatik zıplayı kapat. Otomatik zıplayı yok et. Tamam, şunu ee, ve kumanda kontrollerini aç. Videodan arkadaşlar geçmiş video ayarlarını göster. Video profilini arkadaşlar ben klasik kullanıyordum da yani telefonun ekranı küçük olduğu için bunu cep yapmaya karar verdim. F O V'da zaten ben fulllerim. Görüş mesafesi beş şant. Neyse devam edelim. Pardon abi ya, en önemli ayarı unuttum. Button size arkadaşlar fullleyeceğim gideceğim. Touch. Düğme büyüklüğünü fulle. Heh. Böyle arkadaşlar ben rahat oynayabiliyorum. Ve şimdi sıra geldi arkadaşlar. Herkesin beklediği ana.
Mesela bir tane Creeper. Atak damage'i nasıl bir şey? Gördünüz mü beyler, gözler falan da gözüküyor. Gayet de hızlı koşuyor şimdi. Buradan slash pa point. Heh. Ay abi ben ne yazdım? Slash game mode. Ah pardon arkadaşlar ya. İki saattir yazamıyorum bir komut. Ve Creeper. Gel Creeper. Gel bakalım Creeper. Arkadaşlar ve ve labirente sokayım bunu. Ateş labirenti. Tabii arkadaşlar çok yaşam mod bu değil. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Steve skinim var abi. Arkadaşlar normal troll skinim vardı iPad'de. Neyse arkadaşlar. Seksi Steve skinimle zombi. Ama arkadaşlar yine çok iyi. Neyse arkadaşlar bay bay. Abi kaydı duraklattım şimdi bay bay.